Herkese merhaba arkadaşlar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda aslında çok önemli bir direnç seviyesiyle karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Bunu detaylıca bir inceleyeceğiz. Buna ilaveten Ethereum'daki son duruma bakacağız. Yetmez, altcoin'lerde potansiyeli yüksek olan, yani roketi takmaya hazır altcoin'ler nelerdir? Bunları bir değerlendireceğiz. Bunları paylaşacağım sizinle. Buna ilaveten Metaverse ve Play to Earn projeleriyle ilgili yeni iki tane proje paylaşacağım sizinle. Dileyen arkadaşlar buradaki IDO'lara da katılım sağlayabilecekler. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Analizlere başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve değerli yorum ve sorularınızı aşağı bırakmayı unutmayın diyorum. Yine ek olarak hatırlatmak isterim ki kanaldaki katıl özelliğinden çeşitli tamamen size özel ayrıcalıklı yayınlara ulaşabilirsiniz. Buradaki içerikleri inceleyip ihtiyaçlarınız doğrultusunda katıl butonuna tıklamayı unutmayın diyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk etapta Bitcoin'i hızlı bir şekilde inceleyelim arkadaşlar. Haftalık bazda baktığımızda şu anda çok önemli bir seviye olan 0.786 Fibonacci, yani 57.200 dolar seviyesinin test edildiğini göreceksiniz. Bu seviyenin üzerinde bir hafta kapanışı gelmesiyle beraber arkadaşlar bir sonraki hedefimiz yaklaşık olarak 64.000 dolar seviyesi olacaktır. Yani ATH seviyesini haftalık bazda hedef noktası olarak artık önümüze koymuş olacağız ki bu da bizim için çok pozitif bir hareket olacaktır arkadaşlar. Burada ilk etapta izlemek istediğimiz şey nedir? Buradaki 57.200 dolar seviyesinin bir şu anda direnç seviyesi olarak çalışıyor arkadaşlar. Bunun bir direnç seviyesinden aslına bakarsanız bir destek noktası haline getirilmesini istiyoruz. Yani Bitcoin hareketinin şurada haftalık bazda bu noktayı kırıp daha sonra burada bir retest gerçekleştirip onlardan yukarı yönlü, yani 64.900 seviyesine doğru hareketinin devam etmesini istiyoruz. Bu haftalık bazda. Yine buna ilaveten haftalık MACD'ye baktığımızda pozitif hareketinin devam ettiğini, buna ilaveten volüme baktığımızda hafif bir düşüş olduğunu görüyoruz.
Burada 57.200 noktasının bir direnç seviyesine gelmesiyle beraber çok hızlı bir momentum oluşacağını düşünüyorum. Buna ilaveten bu hafta içerisinde arkadaşlar, yani önümüzdeki hafta daha doğrusu 18'i itibariyle Bitcoin'deki ETF onaylarının olması söz konusu. Bu senaryoların pozitif yönlü gelmesi halinde yukarı yönlü çok hızlı bir şekilde 57.200 seviyelerinin aşılacağını düşünüyorum. Buraya çok güzel volüm spike'larının geleceğini düşünüyorum açıkçası. Yine bunlardan bu formasyona günlük bazda baktığımızda aslında burada neyi göreceksiniz? Şunu göstermek istiyorum size. 57.200 niye bizim için önemli? Burada hali hazırda aslında 3 defa bu seviyeyi test etmeye çalıştık arkadaşlar ve 3 seferde de buradan red yedik. Buradaki redlerin ardından gün içerisinde yaklaşık olarak 54.000 dolar seviyesine kadar Bitcoin'de bir gerileme geldi. Dolayısıyla bundan sonra bu seviyenin hızlı bir şekilde kırılması gerekir ki yukarı yönlü trendimizin devam edebilmesi adına arkadaşlar. Yine günlük bazda MACD'ye baktığımızda pozitif yönlü hareketin devam ettiğini göreceksiniz. Buna ilaveten Bollinger Bandlarına bakalım. Bollinger Bandlarında üst noktalara kadar geldiğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir şişmenin söz konusu olduğunu da söylemek mümkün olabilir. Dolayısıyla bu seviyeden sonra, yani 57.200 zorlanması ve kırılması halinde tekrar aşağı yönlü bir hafif geri çekilme olabilir. Bunun da bilgisini paylaşayım sizinle. Yine bunlardan 4 saatlik grafik üzerinden baktığımızda daha önce neyi konuşmuştuk? Aslında burada Bitcoin'in bir yükseliş kanalı içerisinde higher high formasyonu oluşturduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bizim için önemli olan seviye neydi? Buradaki kanal içerisinde alt bandın kırılmamasıydı. Burada bugün itibariyle bir kırılma geldi. Bu kırılmadan hemen hızlı bir şekilde bir tepki alımı geldi arkadaşlar. 54, yaklaşık olarak 53.600 seviyesine kadar bir gerileme geldi. Bunun ardından boğalar tekrardan devreye girerek Bitcoin'in fiyatının yukarı yönlü pumplamaya devam ediyorlar arkadaşlar. Şu anda görebileceğiniz üzere 57.380 dolar seviyesine kadar gelmiş durumdayız. Bu fiyatı tekrardan kanalın, yükseliş kanalının içerisine sokmaya çalışıyorlar. Bu bizim için niye önemli? Burada arkadaşlar oluşmasını istemediğimiz durum buradaki lower low formasyonunun oluşması arkadaşlar ki şu anda 4 saatlik grafikte baktığımızda lower low söz konusu, bunu yukarı taşıyarak aslında tekrardan yükseliş trendi içerisine sokmaya çalışıyorlar. Burada MACD'ye baktığımızda aslında negatiften pozitife doğru dönmeye çalıştığını, yani buradaki mavi çizgi kırmızı çizgi aşağıdan yukarı yönlü kestiğinde arkadaşlar burada pozitif bir hareket olacağını bir göstergesi olacak bir MACD indikatöründe. Yine bunun ardından hızlı bir şekilde Ethereum'u inceleyelim arkadaşlar. Ethereum'a baktığımızda aslına bakarsanız şunu görüyoruz. Buradaki Fibonacci 0.618 seviyelerinden kendine tekrardan destek buldu. Bunun ardından yukarı yönlü hareketliliği devam etmekte. Bir önümüzdeki direnç seviyesi Fibonacci 0.786 olan 3637 dolar.
Uzun bir süredir aslına bakarsanız bu range içerisinde takılıyor Ethereum. Buraya alanı bir türlü geçemedik arkadaşlar. Bitcoin'in dediğim gibi 57.200 ve üstü bir kapanış, haftalık kapanış yapmasıyla beraber Ethereum'un bu alanı da hızlı bir şekilde kat edeceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi de gelin altcoin'leri bir inceleyelim. Altcoin'lerdeki yükseliş potansiyeli olan coin'leri bir konuşalım ama öncelikle şunu paylaşmak istiyorum sizinle. 10 Ekim'de DOT'u paylaşmıştım arkadaşlar. Potansiyeli çok yüksek. Yakın bir zamanda patlamaya hazır bir bomba gibi demiştim size. Buradaki iyi bir giriş seviyesinin yaklaşık olarak 32 dolar olacağından bahsetmiştim arkadaşlar. Burada da hali hazırda bu seviyeden giriş yapmış olan arkadaşlar yaklaşık olarak şu an itibariyle %35.23 civarında çok güzel bir kar koydu ceplerine. Umarım güzel bir şekilde bu parayı değerlendirirler. Güle güle kullanmalarını diliyorum arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki coinler nelerdir, sepete neler eklemek gerekir, bunları bir konuşalım isterseniz. İlk etapta paylaşacağım coin arkadaşlar Cyrus coin'ini paylaşacağım sizinle. Yine KuCoin borsası üzerine mevcut. Alım yapmak isteyenler arkadaşlar için KuCoin borsasını için komisyon indirimli link de bırakacağım aşağıya. Dileyenler üye olup buradan trade yapabilirler. Şimdi Cyrus'a baktığımızda arkadaşlar setup olarak aslında çok güzel bir şekilde double bottom, yani ikili dip formasyonunun oluştuğunu, daha sonra fiyatın yukarı yönlü, bakın şurası itibariyle burada fiyat kırılıyor. Yukarı yönlü hareketini gerçekleştiriyor. Şimdi aşağı yönlü bir retest geliyor arkadaşlar. Bakın burada alım seviyesi olarak, giriş seviyesi olarak aslında burada 0.76 ile alt band 0.73 alanlarının iyi bir giriş seviyesi olduğunu düşünüyorum. Buradaki retestten sonra fiyatın Bitcoin'e bağlı olarak tekrar yukarı yönlü seyredeceğini söylemek mümkündür arkadaşlar. Burada hedef seviyesi olarak 0.87, bunlardan 0.93, 0.96 ve 1 dolarlara kadar güzel karlar elde edeceğini düşünüyorum. Bu arada şunu da paylaşayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şu anda Bitcoin çok hızlı bir şekilde ilerleyişine devam ediyor. Dolayısıyla dominansı giderek artıyor. Buradaki coinler aslına bakarsanız biraz riskli coinler. Dolayısıyla risk iştahı yüksek olan arkadaşların bunları değerlendirmesinin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Yine bunun ardından paylaşacağım bir diğer coin arkadaşlar Kadena olacak. Kadena'ya baktığınızda burada aslında iki tane setup çalışabilir arkadaşlar. İlk etapta şunu söylemek istiyorum. Bakın şurada devasa bir çanak kulp formasyonu var. Onu öncelikle sizinle bir paylaşacağım. Şöyle yapalım. Şimdi bakın arkadaşlar şurada görüyorsunuz değil mi? Devasa bir çanak formasyonu var. Yetmez. Bunu ilaveten burada da bakın kulbunu yapmış.
Beni gerçekten patlat artık diyor. Yeter artık diyor. Ben diyor burada kalmaktan bıktım. Beni artık mümkünse olabildiğince galaksilere doğru fırlat diyor beni. Şimdi şöyle tekrardan çizeceğim. Bu formasyon nasıl çalışıyordu arkadaşlar? İlk etapta bakın bu seviyenin yukarı yönlü gelmesiyle beraber hedef noktamız arkadaşlar 4.69 seviyesi olacaktır bu formasyonun çalışmasıyla. Buna bağlı olarak şurada gerçekleşebilecek olan hareketleri de konuşalım. Burada setup olarak arkadaşlar aşağı yönlü olası Bitcoin'e bağlı olarak aşağı yönlü bir çakılma gelmesi halinde burada destek retest yani 1.40 seviyelerinin çok çok iyi bir giriş olduğunu söylemek mümkün. İkinci setup ise arkadaşlar kırılmanın gelmesiyle beraber yani buradaki aslına bakarsanız şöyle bir zoom yapacağım sizin için. Daha detaylı görebilmeniz adına. Buradaki arkadaşlar 2.45 dolar seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla beraber aslında buradaki kulpun yaklaşık olarak 3.62 dolar seviyesine kadar bir hedefi olacağını söylemek mümkündür. Dediğim gibi iki tane setup var. Birincisi buradaki formasyonun yukarı yönlü kırılıp yani şöyle bir şey bekleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Formasyon yukarı yönlü kırılıyor. Daha sonra bir retest ediyor. Bunlardan hareketine yukarı yönlü devam edecek. Veyahut dediğim gibi Bitcoin'e bağlı olarak aşağı yönlü bir salınma gelmesi durumunda da burada 1.40 seviyelerinin iyi bir alım fırsatı olacağını söylemek mümkündür. Yine bunlardan arkadaşlar Celer Network'ü paylaşacağım sizinle. Burada şöyle bir formasyonumuz var. Bakın şunu aktarayım. Şuradaki hareket aslında size çok tanıdık gelecek. Bakın şöyle fiyat geliyor. Yukarı yönlü falling wedge'in üst bandını kırmaya çalışıyor. Kıramıyor arkadaşlar. Geri bir retest. Retest'ten sonra boom yukarı yönlü bir hareket geliyor. Bakın burada da aynı şey söz konusu. Bakın yukarı yönlü falling wedge'in üst bandını kırmaya çalışıyor. Kıramıyor. Aşağı yönlü bir hareket. Burada da arkadaşlar yukarı bir hareket geldikten sonra buralar aslına bakarsanız retest alanları. Buraların potansiyel iyi giriş olduğunu söylemek mümkündür. Riskli bir üründür arkadaşlar bu. Dolayısıyla stop loss'lu bir şekilde her coin'de olduğu gibi yönetilmesi gerekir. Yani aslına bakarsanız stop loss'unuzu %5 altına koyarak aslında zarar yönetimi yapabileceğinizi söylemek mümkündür. Yine bunun ardından bir diğer coin paylaşacağım coin arkadaşlar Mina Coin'den bahsedeceğim size aslında. Burada çok güzel bir double bottom formasyonu olduğunu göreceksiniz. Bakın birinci dibini yapıyor. Birinci dipten sonra patlama geliyor. Burada ikinci dibi yapıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci dipten sonra ilk etapta beklenmesi gereken buradaki 4.14 seviyesinin kırılması arkadaşlar. Bu kırılmanın gelmesiyle beraber aslında tekrardan aşağı yönlü bir retest, daha sonra yukarı yönlü hareketinin geleceğini söylemek mümkündür. Dolayısıyla burada ilk etapta kırılmanın gelmesini beklemek iyi bir strateji olacağını düşünüyorum. Buna ilaveten Dediğim gibi Metaverse ve Play to Earn projeleriyle ilgili iki tane proje paylaşacağım demiştim arkadaşlar sizinle. Bunlardan bir tanesi Sin City olacak arkadaşlar. Sin City'ye bakalım. Biraz projeden bahsedeyim size aslına bakarsanız. Metaverse evreni üzerinde yer alacak bir proje arkadaşlar. Yani yine bir Metaverse, Blacktopia gibi yine bir Metaverse projesidir. Yine bunun ardından burada konut satışları da mevcut olacak arkadaşlar. Yani aslına bakarsanız bayağı Metaverse dünyasından bahsedeceğiz aslında. Yine buna ilaveten şu anda 2 günlük bir katılımı söz konusu, whitelist katılımı dileyen arkadaşlar linki aşağı bırakacağım. Buradan katılımını gerçekleştirebilirler. Yine ek olarak paylaşacağım bir diğer proje arkadaşlar Hero Arena. Bu da aslına bakarsanız Play to Earn projelerinden bir tanesi. Bu Play to Earn projesinin detaylarına bahsetmek gerekirse aslında oyun sektörü içerisinde yer alan arkadaşlar varsa aslında Dota'ya benzer bir mobil oyun olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Bu projemizde Seedify üzerinden yayınlanacak. Seedify üzerinden alım yapabilecek arkadaşlar. 6 günlük bir katılım süresi şu an için mevcuttur. Dolayısıyla değerlendirmek isteyen arkadaşlar Seedify üzerinden de accountlarını açarak buradan girişlerini yapabilirler. Bugün için paylaşabileceğim kritik analizler bunlardır arkadaşlar. Kanala destek olmak için like butonunu kırmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı, abone olmayı, görüş ve yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.